Camiye geldiğimizde ön safta boşluk olmadığından arkada tek başımıza saf tutmak zorunda kalıyoruz. Bu mekruh olur mu? Bir de camide cemaatle namaz kılarken müezzin efendinin boş camide cemaatin içinde olmak yerine cemaatten ayrı bir yerde namaz kılması doğru mu? Ya da namaza durduktan sonra ön safı doldurmak için yürümemiz namazımızı bozar mı?
Yani üç sorudan bahsettiniz.
Üç soru, evet.
Aslında bu sorular birbirlerine girifli olan sorulardır.
Hı hı.
İlmihal kaynaklarımızda saf düzeninden bahsedilir. Ki saf düzeni birinci safta olmadan ikinci safa geçmek veya ön safta boşluk varken arkada saf tutmanın mekruh olduğu ifade edilecek.
Hı hı.
Dolayısıyla günümüzde olduğu gibi bazı camilerde müezzinlik ayrı bir yerdedir. Cuma namazları gibi veya bayram namazları gibi kalabalık olup da o aradaki saf tamamıyla arkaya kadar doluyorsa bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir.
Evet.
Ama eğer öndeki saflarda boşluk olduğu halde müezzin efendi tek başına benim makamım, mevkim arkadadır diyerek orada cemaatle farza durması uygun değil, kerahatten hali değildir. Çünkü belki mekan itibariyle müezzinlik yeri orasıdır ama arada cemaatin olması durumundadır.
Hı hı.
Eğer arada cemaat yoksa sünneti orada kılabilir, tesbihatı orada yaptırabilir ama farza durulduğu zaman orada değil, safa dahil olmalıdır.
Hı hı.
Arada bir boşluk olmamalıdır.
Evet.
Peki gelelim diğer bir soruya. Camiye geldik. Birinci saf tamamıyla dolmuş ve tek başımıza kaldık. Arkada müstakillen tek başımıza saf yani durmamız uygun mudur? Eğer önde bir boşluk varken tek başına arkada durmamız kesinlikle mekruhtur.
Hı hı.
Bu açık bir şekilde her kitapta ifade edilmekte. Ancak ön safta hiç boşluk yoksa bu kişi ne yapmalıdır? Bununla alakalı fıkıh kitaplarımızda bazı ifadelerden bahsedilir. İşte önden bir kişiyi arkaya çekilir, o kişiyle beraber saf tutulur şeklinde.
Hı hı.
Yani tek başına durmasın diye. Ama tabii bunu da herkes beceremez. Yani siz böyle bir eylemde bulunmak isteseniz dahi çekeceğiniz kişiye böyle bir şey bilmediğinden dolayı onun namazının bozulmasına vesile olabilir.
Evet.
Bununla alakalı olarak da bazı kaynaklarımız, özellikle Merginani'nin Et-Tecnis adlı eserinde de bu ifadeye yer verilmiştir. En güzeli beklemesi, rüküye gidinceye kadar beklemesi, belki biri gelir.
Hı hı.
Ancak bu esnada biri gelirse onunla beraber saf tutar ama biri gelmezse ön safta tanıdığı biri varsa ve bu tanıdığı kişi de bu konulara vakıf ise onu bu bahsettiğimiz şekilde geri çekmesi.
Hı hı.
Ama böyle bir durum yoksa, yani namazının bozulma ihtimali varsa ki günümüzde bu ağırlıktadır.
Evet.
Bu takdirde tek başına mecburen arkada duracaktır ve burada da herhangi bir kerahattan bahsedilmeyecektir. Çünkü başka yapacak alternatif yoktur.
Hı hı.
Dediğimiz gibi eğer önden birini çağırması o kişinin namazının bozulmasına vesile olabilir.
Çünkü ne oluyor, ne yapıyorsun, niye beni çağırıyorsun şeklinde kişi bir şey gösterebilir, hareket, eylem gösterebilir.
Diye.
Bu da daha büyük sıkıntılara vesile olacaktır. O yüzden biliyorsa bunu yapar ama bilmiyorsa arkada münferiden namaza durar. Peki gelelim üçüncü soruya. Ön safta boşluk oluşsa ancak siz de namazda durmuş olsanız. Bu olabiliyor.
Hı hı.
Namaz esnasında kamette, namazda hemen siz erken olarak tekbir alıyorsunuz. İmam Efendi ile beraber iftitah tekbirine yetişebilme adına, ama ön saflarda sonradan daha ön safları doldurabilme adına arada boşluk ulaşabiliyor. Bu durumda siz öndeki safı dolduracaksınız ama namazda da durmuşsunuz. Burada asıl kural ameli kesirde bulunmadan ön safı doldurmaktır.
Hı hı.
Bununla alakalı bazı kaynaklarda işte bir saf yürür, iki saf yürür veya her rekatlarda bir saf yürüyecek şeklinde bazı açıklamalar vardır. Veya tek hareketle oraya geçer şeklinde, ama bütün bunların yegane dayandığı nokta ameli kesir meselesidir. Yani namazda çünkü vuku bulan çok amel namazı bozar.
Evet.
Böyle bir işlem oluşmadan kişi oraya bir şekilde geçip ve namazını devam ettirecektir. Bu ameli kesirin tanımıyla alakalı da birçok tariften bahsedilmiştir.
Hı hı.
Hatırladığım kadarıyla Tuhfetül Fukaha adlı eserde Alaaddin Es-Semerkandi 7 görüşten bahsediyor ameli kesirin tanımıyla. Ama bu görüşler içinde Hanefi mezhebinin kıyasına en uygun olan kişinin kendi kanaatine göre bu yaptığım amel çok amelse bu ameli kesirdir, namazı bozar. Bu yaptığım amel çok amel değil derse bu ameli kesir değildir, namazı bozmaz.
Hı hı.
Bu açıdan kişinin bir saf yürümesi, yani hemen önündeki safı doldurması çok amel olarak kabul edilmeyeceği için bunu yapar ve bu şekilde de safı doldurur. Hatta İbn Abidin de diyor ki diyelim ki önünde 3-4 saflık bir boşluk varsa her rekatta bir saf dolduracak.
Hı hı.
Yani bir rekatta hepsini bir anda kat etmeyecek. Çünkü bu çok amel olur ki namazın bozulmasına vesile olabilir.
Evet.
O yüzden yani bunun oluşmaması için tabii elimizden gelen gayreti sarf etmemiz gerekir. Yani hemen namaza durmayacağız. Belki doldurma ihtimali olan camiler, özellikle iç ve dış kesimden oluşan camilerde bu çok sıklıkla oluşabiliyor.
Hı. Özellikle cumalarda da çok yaşanıyor.
O yüzden biraz acele etmeyeceğiz, bekleyeceğiz.
Hı.
Ama buna rağmen eğer önümüzdeki bir safta boşluk olduysa orayı da namaza durmuş olsak da doldurmamız gerekecektir.
Bu doldurma işlemini yaparken hocam ayak kalkması, adım atmak,
Onun önemi yoktur. Yani o bazı kaynaklarda işte ayak yerden kesilsin, kesilmesin, bu tamamıyla biraz önce ifade ettiğimiz gibi ameli kesirle alakalı bir mevzudur.
ameli kesir.
Yani illaki ayağı sürteceksin diye bir şey yoktur. Oraya bir şekilde geçeceksin ama fazla amelde bulunmadan geçeceksin.
Hı hı. Evet.
Fazla eylemde bulunmadan o safı dolduracaksın.
Evet hocam.